Merhabalar, kurumsal hediyeleşme konusuna yepyeni bir gözle bakmaya hazır mısınız? Bu sıradan gibi görünen alışkanlığı, markanızın kimliğini gerçekten yansıtan güçlü bir iletişim aracına nasıl dönüştürebiliriz? İşte bugün buna odaklanacağız. Gelin bu sanatın inceliklerine birlikte dalalım.
Şimdi dürüst olalım. Kendinize bu soruyu daha önce hiç sordunuz mu? Yani o gönderdiğiniz kurumsal hediyeler, müşterileriniz veya çalışanlarınız üzerinde gerçekten bir etki bırakıyor mu? Yoksa sadece bütçeden çıkan, yapılması gerektiği için yapılan bir formalite olarak mı kalıyor? Gelin bu konuyu şöyle bir masaya yatıralım.
Çünkü acı ama gerçek bir durum var. O standart, üzerinde pek düşünülmemiş hediyelerin sonu genellikle bir ofis çekmecesinin en arkası oluyor. Ama özenle seçilmiş, kişiselleştirilmiş, anlamlı bir jest, işte o yıllarca hatırlanacak güçlü bir anıya dönüşme potansiyeline sahip.
Peki bu konunun altını neden bu kadar ısrarla çiziyoruz? Çünkü etkisiz bir hediye stratejisinin görünmeyen ama aslında oldukça ağır bir maliyeti var.
Sonuçlar aslında çok net. Marka mesajınız havada asılı kalıyor, kimseye ulaşmıyor. Çalışanlarınız kendilerini yeterince değerli hissetmeyebiliyor. O özenle ayırdığınız pazarlama bütçesi adeta boşa gidiyor ve belki de en kötüsü büyük emeklerle kurduğunuz müşteri ilişkileri yavaş yavaş zayıflıyor. Yani görüyorsunuz, bu basit bir hediye seçiminden çok daha fazlası.
Peki bu ikilemin bir çözümü yok mu? Elbette var. Çözüm sıradan bir eşyayı alıp onu anlamlı bir deneyime dönüştürmekte yatıyor. Nasıl mı? Kişiselleştirilmiş hediye setleriyle. İşte tam bu noktada bütün oyun değişiyor.
Bakın bu tablo aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, genel geçer kişiliksiz bir ürün vermek yerine üzerinde düşünülmüş, benzersiz bir set sunduğunuzda ne oluyor? Algılanan değer anında fırlıyor. Hediye, kolayca unutulacak basit bir nesne olmaktan çıkıp sizin değerlerinizi ve karşı tarafa verdiğiniz önemi anlatan güçlü bir mesaja dönüşüyor.
Kişiselleştirilmiş setlerin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Her kurumsal ihtiyaca göre uyarlanabilmeleri. İster yeni bir çalışana hoş geldin deyin, ister en önemli müşterinize teşekkür edin. Her senaryo için mükemmel bir çözüm mutlaka var.
Mesela gelin birkaç senaryo üzerinden gidelim. İşe yeni başlayan bir ekip arkadaşınız var diyelim. Ona logonuzun olduğu şık bir defter, kalem ve USB bellekten oluşan bir aramıza hoş geldin kiti verdiğinizi bir düşünün. Ne kadar güzel bir başlangıç olur, değil mi? Ya da diyelim ki en değerli müşterinize teşekkür etmek istiyorsunuz. Onlara özel bir French press ve fincan seti hediye ederek kahve molalarına ortak oluyorsunuz. Veya yılbaşında sıcakçık bir jest, güzel bir termos, şık bir çerçeve ve kaliteli bir kalemden oluşan bir set. Gördüğünüz gibi her bir set tam olarak doğru mesajı doğru zamanda vermek için tasarlanabilir.
Bir hediyeyi gerçekten özel kılan şey işte o kişiselleştirme dokunuşudur. Bu, hediyeyi sıradan bir üründen alıp markanızın bir uzantısına, bir elçisine dönüştüren sihirli bir bileşen adeta.
Kişiselleştirme için de seçenekler sonsuz. Mesela bir kahve fincanı setine logonuzu bastırabilirsiniz. Şık bir kaleme hediye edeceğiniz kişinin ismini işletebilirsiniz. Hatta bir çerçevenin içine özel bir anıyı yerleştirebilirsiniz. Ama en güzeline tüm bu parçaları bir araya getirerek tamamen size özel, başka kimsede olmayan, benzersiz bir hediye seti yaratabilmeniz.
İşte bu konunun can alıcı noktası. Bir ürünün üzerine logonuzu bastığınızda bu sadece bir reklam olmuyor. Bu size değer veriyoruz ve bu hediyeyi sizin için özenle seçtik demenin en zarif yolu. Kısacası bu sizin imzanız oluyor.
Peki, tamam, güzel jestler bunlar. Ama tüm bu çabanın somut iş sonuçları ne? Aslında bu sadece hoş bir jest değil, aynı zamanda çok akıllıca bir yatırım. Şimdi gelin bu yatırımın geri dönüşüne, yani ROI'ına odaklanalım.
Süreç aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü işliyor. İlk adımda ne yapıyorsunuz? Özenle hazırlanmış bir setle hem çalışanlarınıza hem de müşterilerinize onları gerçekten takdir ettiğinizi gösteriyorsunuz. Bu samimi jest ikinci adımda kalıcı bir sadakat bağına dönüşüyor. Ve son olarak yaratılan tüm bu pozitif deneyimler doğrudan sizin marka kimliğinizi güçlendiriyor.
Özetle aradaki temel farkı unutmamak lazım. Bu fuarda dağıtılan bir promosyon ürünü değil. Bu insanlar arasında samimi ve gerçek bağlar kurmanızı sağlayan çok güçlü bir iletişim aracı.
Peki tüm bu bilgilerden sonra şimdi ne olacak? Şimdi sıra sizde. Belki de mevcut kurumsal hediye stratejinizi şöyle bir gözden geçirme ve onu bir sonraki seviyeye taşıma zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?
Bu analizi sizi düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim. Şu an verdiğiniz hediyeler, şirketinizin misyonunu, vizyonunu ve en önemlisi değerlerini gerçekten temsil ediyor mu? Yoksa bu alanda markanız için henüz kullanmadığınız kocaman bir potansiyel mi var? Cevap, bir sonraki hediye seçiminizde saklı olabilir.